Sayın Bozkurt, e, Türkiye'nin en saygın bilim insanlarından toplum bilimci Profesör Doktor Emre Kongar bir yazı yazdı geçtiğimiz gün kendi internet sitesinde kongar nokta org'da ve e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çok hızlı bir şekilde seçim hazırlıklarına gittiğini, gözlediğini ifade etti bu yazıda ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni uyardı. Aslında tarihi bir uyarıydı bence. E, farkında mısınız? E, seçmen sandıkları ile ilgili hazırlıklarınızı yaptınız mı? Sorularını sordu. Büyük bir hazırlık var e, AK Parti tarafında. Siz peki e, hem bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmasını, çabasını nasıl buluyorsunuz? Seçim atmosferine girildiği takdirde tekrar bir bu e, tırnak içinde söyleyelim adam kazandı gibi bir e, kaderle baş başa kalmaması için yapması gerekenleri yapıyor mu?
Şimdi sevgili Hacısalihoğlu, bir önceki toplantımızda buna dikkati çekmiştim, hatırlarsınız. <clears throat> Seçim kimin oy kullandığı değil, kimin saydığı ve kimin açıkladığıyla sonuçlanır. Tekrar söylüyorum. Türkiye'de iki bin yediden beri yapılan hiçbir seçim şaibesiz değildir. İddiayla söylüyorum. Nedenini de söyledim. Bugün de şimdi de tekrar edeyim. iki bin ikide A K P iktidara gelir gelmez ilk iş olarak seçsiz denilen, dışarıdan müdahaleye açık, dünyada da Türkiye'den başka kullanıcısı olmayan bir seçim sistemini devreye soktu. Bu bir. İki, iki bin dört yerel seçimlerinden hemen sonra tırnak boyası mecburiyetini kaldırdı. Mükerrer oy kullanmanın önünü açtı. Üç, yine iki bin dört seçimlerinden hemen sonra seçmen kütüklerini düzenleme yetkisini Yüksek Seçim Kurulu'ndan aldı. O zaman Yüksek Seçim Kurulu şimdiki gibi yargı tamamıyla ele geçirilmediği için hükmü altında değildi. İçişleri Bakanlığı Nüfus İşleri Genel Müdürlüğü'ne devretti. Adrese dayalı nüfus tespit sistemi diye bir sistem icat ettiler. Türkiye bir seçimde on milyon seçmen arttığını, bir sonraki seçimde altı milyon seçmenin azaldığını gördü. Bunların hepsini o zaman uyardık, söyledik. Ben milletvekiliyken de defalarca bunu gündeme taşıdım, getirdim. Haluk Pekşen, ben, Namık Havutça, Akın Üstündağ, birçok arkadaşımız sahte seçmenler konusuna dikkat çektik. bin sekiz yüz seksen bir doğumlu seçmenler kayıtlıydı. Boş bir arazide, boş bir arazide dört binden fazla seçmenin kayıtlı olduğunu belgeleriyle ortaya koyduk.
Ne zaman? iki bin on sekiz seçimlerinden çok önce. iki bin on referandumu Türkiye'de Cumhuriyet'in kırılma noktasıdır. O referandumda hileyle kazanılmıştır. O referandumda da elli sekiz kırk iki çıktığına falan bakmayın. Bakmayın. Bu ülkede Y S K, bu ülkede Anadolu Ajansı maalesef seçim manipülasyonu araçları olarak kullanılmıştır. Bunu iddiayla söylüyorum. Çöplüklerden oy pusulaları toplanmıştır milyonlarca. iki bin on referandumunda yargı ele geçirildikten sonra iki bin on yedi referandumunda da rejim değişince kuvvetler ayrılığı ortadan kalktı. Kuvvetler birliğine gitti Türkiye. Şimdi iki bin on dokuz İstanbul seçiminde dört pusuladan üçünü geçerli sayıp birini geçersiz sayan ve bunu da utanmadan hükme bağlayan bir Yüksek Seçim Kurulu ile seçime gidiyoruz. O zaman ne yapmak lazım? Bunları söyledim. Şimdi bir daha söyleyeyim. Bir, mutlaka ve mutlaka bütün muhalefet partileri tıpkı bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinden sonra Demokrat Parti'nin yaptığı gibi Cumhurbaşkanı nezdinde seçim güvenliği için bir on iki Temmuz beyannamesini talep etmelidir. Tekrar altını çiziyorum. Bu çok önemli. Ben Emre Hoca'ya katılıyorum. Daha önce söylemiş bir adam olarak da ona teşekkür ediyorum. Önümüzdeki seçim sıradan bir seçim değildir. Önümüzdeki seçim cumhuriyet mi, demokrasi mi, yoksa tek adam rejimi mi seçimidir. Dolayısıyla burada asla ama kesinlikle hataya, ihmale yer yoktur. Bir, Cumhurbaşkanı nezdinde bütün muhalefet partileri ama seçimin güvenliği için, yani Y S K'nın son dakikada bir numara çevirmeyeceği garantisi. Yani seçmen kütüklerinin şeffaf ve güvenilir olacağı garantisi. Yani oy kullanma yerlerinde doğudan batıya her yerde devlet güçlerinin, polisin, jandarmanın seçmenlere baskı yapmayacağı garantisi. Yani devlet adamlarının, valilerin, kaymakamların seçimlerde bir taraf lehine propaganda yapmayacağı garantisi. Yani seçimlerde aday olan herkesin, Cumhurbaşkanı seçimini kastediyorum, aday olan herkesin kesinlikle mevcut bütün kamu görevlerini bırakarak aday olması gerektiğini. Çünkü rejim değişmiştir. Şimdi önümüzdeki seçime kadar anayasa değişmeyeceğine göre bununla gideceğiz. O zaman mevcut Cumhurbaşkanı devlet yetkilerini kullanarak seçime giremez kardeşim. Örtülü ödeneği kurarak seçime giremez.
on üç uçağı kullanarak seçime giremez. Gideceği her yerde üç bin korumayla dolaşarak seçim mitingi yapamaz. Olmaz. Eşit koşulları talep etmelidir muhalefet. İki, tırnak boyası mutlaka tekrar gelmelidir. Üç, üç, seçimlerden önce, seçimlerden önce bütün güvenlik güçlerinin seçimin selameti açısından seçmene oy kullanma tercihinde baskı yapmayacağı bir gözetim sistemini muhalefet mutlaka kurmalıdır. Mutlaka kurmalıdır. Ne lazım bunun için? iki yüz bin sandık var. Buradan uyarıyorum şimdi. Her sandığın başına en az ama en az beş gözlemci koyamıyorsa muhalefet hiç bu seçime girmesin. Bak, bir milyon kişiden bahsediyorum. Öyle yok efendim bilmem ne gönüllüleri, şu bu, öyle değil. Öyle değil. Her parti, muhalefet partisi her sandığa en az bir kişiyi, belki bir de yedeğini koymak zorunda. O kişilere ciddi eğitim verilmek zorunda. iki yüz bin sandığın ıslak imzalı tutanaklarının anında parti genel merkezlerinde bilgisayara işleneceği bir seçim takip sisteminin kurulduğuna milleti muhalefet ikna etmek zorunda. Çünkü millet şu düşünceye kapılırsa, ulan bu muhalefetin sistemi gene çöker, gene çöker. Biz yine bu seçimin sonucunu Anadolu Ajansı'ndan öğrenmek zorunda kalırız. Ne, niye gideyim bu sandığa derse, seçime, seçime katılmayacak insan sayısı artarsa bu seçim baştan kaybedilir. Seçime katılımı artıracak, muhalefetin kazanabileceği umudunu da besleyecek olan muhalefetin sandıklara, seçim meydanlarına ve ve kendi düşünce ve ideolojisine güvendiğini millete ikna etmesidir. Ben bunu çok önemli buluyorum. Emre Kongar hocama da buradan teşekkür ediyorum bunu gündeme getirdiği için. Aynı şeyi Ergin Yıldızoğlu da yazdı biliyorsunuz. Tabii bu yalnızca Cumhuriyet'te çıkıyor, Sözcü'de çıkıyor. Maalesef diğer gazetelerde, televizyonlarda haber bile olmuyor. Ama <clears throat> bugünden itibaren bütün muhalefet kanallarında, Nokta T V dahil, Tele bir dahil, Halk T V dahil, K R T dahil, işte bak daha kim varsa Evrenselinden Bir Gününe, Cumhuriyeti'nden Sözcüsüne ne kadar gazete varsa en azından manşetlerinin bir köşesini seçim güvenliğine ayırmalı ve bu konuda milletin dikkatini çekmelidir.
Sayın Bozkurt, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle bu çok önemli sevgili Devrim Hacısalihoğlu. Çok önemli. Yani inanın bana, inanın bana seçim, bakın son seçimlere bir bakın.
Biz bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, doksanlarda hatta iki bin iki seçimlerinde televizyonun başına otururduk. Sandıklar kapanırdı saat beşte. yediden itibaren ilk sonuçlar geliyor falan. Sabaha karşı seçim sonucu alınırdı. iki bin yediden sonraki seçimlere bakın. Sandık beşte kapanıyor, altıda sonuç çıkıyor. dokuzda da birisi balkona çıkıyor, atı alan Üsküdar'ı geçti diyor. Ya siz iki yüz bin sandığın olduğu, iki yüz bin sandık. Bu iki yüz bin sandığın en az yüz bini kırsal alanda. O yüz binin de kırk küsür bini mezralarda, uçta köşede. Siz bir saat içinde, ya bir saatte iki yüz bin sandığın olası sonuçlarının alınıp da seçim sonucu ilan edilmesinin fiziken mümkün olduğunu düşünüyor musunuz?
Mümkün değil.
Bilgisayar simülasyonlarıyla Türkiye'de seçim yönetiliyor, seçim. İşte onun için diyorum. Bakın son İstanbul seçimi otuz bir Mart iki bin on dokuz.
Orada muhalefet başardı ama
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Nasıl başardı? Nasıl başardı? Billboardları bile hazırdı iktidarın. Binali Yıldırım'ın biz kazandık billboardlarını gördünüz. Hepsi hazırdı. Anadolu Ajansı da manipülasyona hazırdı. Binali Yıldırım'ın önde gittiğine dair en son yirmi üçte, saat yirmi üçte Binali Yıldırım önde diye yayın yaptı. Peki Ekrem İmamoğlu kadroları İstanbul örgütü ne yaptı? otuz bir bin sandığın hepsinin ıslak imzalı tutanaklarını tek tek ele, elindeydi. Her yirmi dakikada bir Ekrem İmamoğlu'nu ekrana çıkardılar ve dedirttiler ki Ekrem İmamoğlu'na, hayır, Anadolu Ajansı yalan söylüyor. A K P önde değil, biz öndeyiz. Öylelikle on üç bin oyla kazanıldı o seçim, unutmayın. on üç bin oy. Eğer Ekrem İmamoğlu'nu kendi kadroları ve İstanbul İl Örgütü yarım saatte bir televizyona çıkarıp o manipülasyonu önlemeseydi, inanın bana, inanın bana atı alan Üsküdar'ı geçecekti. Ve bu şimdi bu manipülasyon şu anda çok daha kuvvetle yapılacaktır. Neden? Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi diye bir parti yok kardeşim. Bunu anlayalım. Bu bir siyasi parti değil. Bu bir tarikatlar, bu bir rantiye koalisyonu. Bak samimi söylüyorum. Bir ideolojisi yok, bir şeyi yok, yok böyle bir şey. Ve bir kişiyle tarif edilen bir parti. Dönün bakın, Demokrat Parti iktidardan düştü, yok oldu. Adalet Partisi iktidardan düştü, yok oldu. Anavatan Partisi iktidardan düştü, yok oldu. Doğru Yol Partisi iktidarı kaybetti, yok oldu.
Yarın Adalet ve Kalkınma Partisi iktidardan düşsün, parti diye bir şey kalmaz. Onun için düşmemek zorunda. Üstelik bunlar ne Demokrat Parti gibi, ne Adalet Partisi gibi, ne doğru, ana, Anavatan, Doğru Yol gibi değil. Öyle bir suça bulandılar ki iktidardan düştükleri gün yargının kendilerini bekleyeceğini biliyorlar. O bakımdan bu manipülasyona asla izin vermemek lazım. Ben kesinlikle bu seçimde Cumhur İttifakı'nın kaybedeceğine inanıyorum. Yeter ki Millet İttifakı'nı oluşturan partiler kendi aralarındaki sürtüşmeleri, mürtüşmeleri bir yana bırakıp doğru önderlikle millete doğruları söyleyerek, millete doğruları söyleyerek ama mutlaka ve mutlaka sandıklara ve seçimin güvenliğine sahip oldukları konusunda milleti ikna ederek bu seçime hazırlanmalıdır. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi günler diliyoruz.